on dört Şubat Sevgililer Gününüz kutlu olsun. Günlük burç yorumumuza hoş geldiniz. Sevgili koçlar, e, özellikle şunu demek istiyorum. Sabah saatleri e, öğleden sonraya kadar Ay e, Yengeç Burcu'nda devam edecek. on üç kırk dört itibariyle de Aslan Burcu'na geçişini tamamlayacak. İş konularınızla alakalı hem duygusal kararlar verebilir hem de e, ruhunuz tam anlamıyla yorgun hissedebilir ve çevrenizdeki insanların e, enerjilerinden rahatsız olabileceğiniz bir gün. O yüzden sizden ricam, yapmanız gereken tek şey işinize konsantre olacaksınız. Beklenmedik iş yoğunluğunuz ve sizin hayatınıza gelecek yeni anlaşmalar size mutluluk verecek diyorum. Özellikle e, Mars ve e, Venüs on beş derecede Oğlak Burcu'nda kavuşumunu gerçekleştiriyor ve bu kavuşum genç ve genç çalışanlarla ve o, ortaklı alanlarda keyifli anlaşmalar, zıt tartışmalar ama güzellik de getirecek diyorum. Aşk konusunda evet, sevgililer günü, sevgilinize iyi davranın ve güzellikler sizlerle olsun. Evet, e, işinizle ilgili felaketleri önleme, aksilikleri toparlama, e, iletişim evremizi doğru kullandığımızda da başarı sağlamayı gösteriyor. E, ilişkinizle ilgili e, yapmanız gereken bugün güzel sözler, güzel ifadeler sizin için hayırlı olacağını söylüyorum. Sevgili boğalar, nasılsınız? Sevgili boğalar, özellikle şunu demek istiyorum. İş konularınızla alakalı iletişim, evraklarınızla ilgili yenilikler, top, top, toplamak istediğiniz yeni işler için fırsatların hayatınıza geçiş yapacağı bir dönem. Ee, şunu demek istiyorum. Sabah saatlerinde e, Ay Yengeç Burcu'nda ilerleyecek e, ve Plüton'la tam karşıt açı yapacaklar. E, sonrasında on üç kırk dörtte Ay Aslan Burcu'na geçişini tamamlıyor. Yeni planladığınız e, iş anlaşmaları, yenilikler için çok güzel fırsatlar sizi be- bekliyor. Özellikle buğulu bakabilir, farkında olmayarak alıngan noktalarınız olabilir ama e, tüm imzalar için hem hareketli hem de e, yeni iş kapılarınız için çok güzel fırsatlar sizi bekliyor. E, alınganlıktan çok ne yapmak istediğinize karar vereceğiniz ve özellikle de yatırım konuları ile ilgili aile içerisinde özellikle baba köklerinizle ilgili çözülmesi gereken noktalar, iyi fırsatlar var diyorum. İlişki konusunda daha sakin geçirmek isteyebilir, zıt anlaşmalar içerisinde olabiliriz. Bu da biraz, biraz bizi yıpratabilir. Bakıyorum, sevgilinize güzel bir hediye alın çünkü sevgililer günü. Sevgili ikizler, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sabah saatlerinde Ay Yengeç Burcu'nda yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz derecede, özellikle on bir kırk dörde kadar yirmi dokuz derecede artık Aslan'ın geçişini tamamlıyoruz. on üç kırk dörtte de Aslan'a geçişini tamamlayacak. Ee, yurt, yurt dışı, şehir dışı ve birçok alanla ilgili bazı karışık olaylarla karşı karşıya, karşı karşıya kalabilir ve iletişim, iletişim konularınızla ilgili ciddi anlamda zıtlıklar yaşayabilirsiniz. Ee, Devam eden Mars e, Venüs kavuşumu, e, miras, tartışmalar, e, yakın e, ailemiz ve gençlerle atışmalara dikkat edeceğiz ve ortaklı iş alanlarda bazı krizlere açık olmamız lazım. Yeni değişim, yeni beklentiniz varsa öğleden sonra sürpriz diyaloglar sizi daha rahat bir evreye itecek. Evet, iş konularınızla ilgili sürpriz konuşmalar, yenilikler ve bu yenilikler size yeni bir anlaşma olağanüstüyü yaratıyor ve doğru gördüğünüzde güzel başarı var. E, duygusal hayatınızda daha sakin, daha keyifli, özellikle beğendiğiniz biri varsa iletişimin sizinle konuşması ve sizin enerjinizde olmasını gösteriyor. Sevgili yengeçler, evet artık Ay Aslan Burcu'nda, e, sabah saatlerinde yengeçteydi, sizden ayrılıyor, Aslan Burcu'na geçişini tamamlıyor. E, şunu demek istiyorum, e, özellikle iletişimle alakalı yanlış anlaşılmaları, evdeki insanlarla aramızdaki yanlış konuşmalar biraz can sıkıcı olabilir. Merkür e, yirmi dokuz derecede artık Kova evresine geliyor. Yurt dışı ile ilgili bağ- bağlantılarınız, planlarınız, ne sorununuz varsa bunları çözme evrenizin aydınlık olacağı. Aynı şekilde Mars ve e, Venüs on beş derecede ilerlerken ilişkilerinizle ilgili ani, e, ani sürprizler, teklifler, güzel gidecek olaylara da açık olmamız gerekiyor. Bu ara puslu, dağınık bakabilir, kendi içimizde sorgular içerisinde olabiliriz. Aman dikkat edin. Bakıyorum iş konusunda sürprizler, yenilikler size fırsat ve özellikle değiştirmek istediğiniz ya da almak istediğiniz yatırım için gün doğru bir günü. E, duygusal hayatınızda da çok renkli geçecek konuşmalar, sizi mutlu edecek enerjilerin çok fazla olduğu bir evredesiniz. Sevgili aslanlar, e, sabah saatlerinde yengeçte ilerlerken öğleden sonra e, Ay sizin evreninizde ve e, Ay Aslan Burcu'na geçiyor. İş temponuzun, iletişim temponuzun çok yoğun olacağı ve evraklar, koşturmalar, insanla iletişim evremizde bazı e, güzel anlaşmalar, ters giden şeyler size mutluluk verecek. Çünkü Merkür yirmi dokuz derecede artık Kova'ya. Aksilikleri düzeltmek, yenilikleri katmak sizin için doğru bir evre. E, Mars ve e, Venüs on beş derecede e, gençlerle ilgili yeni projeler, yeni oluşumlar ya da ge-, genç ortaklı fikirlerle güzel aydınlanmalar sizi bekliyor. Bu ara belki kendi içinizde e, daha önceki işinizle alakalı yaşadığınız krizlerle ilgili çözmek istediğiniz nokta var. Özel hayatınızda da büyüklerden gelecek sıkıntılar bizi siz, biraz sizi yıpratabilir. İş konularınızla ilgili meditasyon ve enerjinizde olmasını istediğiniz her şey aydınlık. Evlilik teklif edebilir ya da evlilik teklifi ala-, alabilirsiniz sevgili aslanlar. Sevgili başaklar, aynı şekilde değerli Başak Burçları, sizin de e, iş alım alanınızla alakalı ciddi anlamda Çözmek istediğiniz işler, koşturmalar, evraklar, mali, belediye, emlak, emlak satışı ile ilgili sürpriz gelişmeler söz konusu olacak. Ve e, özel hayatımızda da renklilik evreniz var. Evet, yeni tanışmalar, yeni evreler sizi çok daha mutlu edecek ve ilişkimizle alakalı noktada da netliğe kavuşacağız. E, yurt, şehir dışı, yurt dışı ile ilgili bazı evrak aksilikleri yaşayabilir ve bu aralar nefes almakta zorluk çekebilir, dengeniz yıpranabilir ve ailenize ait çözülmesini istediğiniz yasal haklarla ilgili de güzel başlangıçlar kararı vereceksiniz diyorum, dedim bile. Evet, e, e, hani cezaevinde mahkemelik ne sorununuz varsa çözülme dönemi. E, ilişkinizde bazı yalanlar açığa çıkabilir e, ve sizi inciten insanlarla yüzleşme evreniz sizi bekliyor. Sevgili teraziler, e, şöyle demek istiyorum. Evet, ay sabah saatlerinde e, Yengeç'te ilerlerken on üç kırk dörtte artık ay Aslan'a geçişini tamamlayacak. Sizin özellikle işinizle ilgili kırılan sert konuşmalar e, ve e, genişleyen enerjinin verdiği bazı kararsızlıklar sizi çok fazla yorabilir, yıpratabilir ve kendi içsel dünyanızda kendinize ait alanları toparlamak isteyebilirsiniz ama biraz dağınık bir kafanız olacak ve kararsız olacaksınız. Ee, özel hayatınızla ilgili olgun insanlarla tanışmak, kendinizi daha yeni insanlarla keşfetme ihtiyacı evresindesiniz ve e, uzun süredir beklediğiniz bir evrak, mahkeme, devletle ilgili evrağınızda olumluluklar var. Kök baba köklerinizle ilgili büyüklerde tartışma, gençler arasında da iletişim problemi biraz can sıkabilir. Ee, biraz sağlığınızla alakalı noktada da dikkat etmenizi öneriyorum. Evet, iş konularınızda yeni kapılar, yeni olumluluklar size mutluluk verecek. Kader çarkınız yeni bir aşk ve olgun ve sağlam bir ilişkiye adım atmanıza yardımcı olacak diyorum. Sevgili akrepler, nasılsınız? Güzel bir hafta, keyifli bir hafta sizlerle olsun. Ee, sabah saatlerinde Ay Yengeç'te ilerliyor. Öğleden sonra on üç kırk dörtte Ay artık Aslan'ın hakimiyeti içerisinde olacak. Ee, şöyle bir durumumuz var sevgili akrepler. E, kendi çekirdek haneniz, alım satım konularınızla ilgili bazı yaşanacak problemlerin aydınlığa kavuşması, annenize ait mallar, çözülmesi gereken konuşmalar çok keyifli ve aydınlık olacak. Özellikle de baba kökünüzle ilgili uzun süredir çözemediğiniz hala, amca problemlerinizle ilgili de netliğe kavuşma evreniz. İş hayatınızla alakalı da farklı şanslar deneyebilir, farklı fırsatlar yakalayabilir. Öğleden sonra işinizle ilgili yoğun toplantılar, kadın ve büyük erkeklerle yaşayacağınız güzel diyaloglar size mutluluk verecek. Yalnız içsel e, dünyanızda kendinizi kasabilir, de evrenizi yıpratabilirsiniz. Dikkatli olmanızı öneriyorum.
Evet, doğmak, yeniden başlamak ve iyi bir ilişkinin de hareketi ve duygusal hayatımızdaki aksiklikleri de iyileştirme gözüküyor. Sevgili yaylar, kendiniz için yeni fırsatlar, yeni oluşumlar ve gerçekten de güzelliklere e, hakimiyet, yeteneklerinizi keşfedeceksiniz. Enerjinizi daha sağlam bir noktada ve akşamüstü yani e, Merkür artık son derecesinde Kova burcuna geçiş yaparken siz de hayallerinize ait eğitiminiz, e, yurt dışı ile ilgili planlarınız için çok güzel fırsatlar sizi bekliyor ve aile köklerinizden destek, desteklenerek yeni alanlara da en iyi şekilde hakim olacağınız, yeni iş bekleyen, yeni oluşum bekleyenler için çok güzel bir nokta var. Ve özellikle e, şunu demek istiyorum, aşkla ilgili yaşadığınız krizlerde şans kapınızın sizin şans tepesi sizin evrenizde gözüküyor. Güzellikleri getirebilir. İletişimde aydınlanmalar yaşayacağınız ön planda. Evet, yeniden başlamak, yeni hayata dokunmak ve kırılan kalbinizi şifalandırmak istiyorsunuz. Sevgili oğlaklar, nasılsınız? Evet, bu ara size ait içsel dünyanızda yorucu, kendinizi doğru ifade edemeyebilir, doğru karmaşıklıklar içerisinde yıpranabilirsiniz ve bu yüzden de kendinizi çok fazla sorgulayacağınız bir gün sizi bekliyor. Özellikle on beş derecede Mars Venüs kavuşumu size biraz daha sinirsel insanların konuşma ve lakayt tavırları sizi yıpratabilir. Ama kendi yeteneklerinizde yeni başvurular, yeni oluşumlar size çok büyük fırsatlar getirecek. Evraklarınızla ilgili koşturma sürecinizin çok ön planda olduğu, biraz e, sanki e, anne soyunuzla alakalı yaşadığınız bazı sağlık problemleri biraz sizi ürkütebilir. Panik yapmanıza gerek yok. Yeni bir ilişki, güzel bir aşka yelken açacaksınız. Şans enerjiniz bu noktada daha keyifli gözüküyor. Bir de satmaya çalıştığınız konuda büyük bir rahatlık var ve bu rahatlık size büyük bir aydınlanma, esaretten çıkma, kurtulma, borçlarla ilgili rahatlama evreniz. Aşka çekiyorum hemen. Yeniden başlayıp yeniden doğmak için bana hayat gülümsedi diyeceksiniz. Sevgili kovalar, artık Güneş yirmi altı, e, Güneş e, artık kendi evreninizde size doğru ilerliyor. Size doğru ilerlerken Merkür de artık iletişim evresini sizin hanenizde ger- gerçekleştirecek sevgili kovalar. E, kendinizle ilgili yeni oluşturmak istediğiniz iş, proje, yeniliklerle ilgili çok ciddi anlaşmalar, yenilikler var. Cesaret konusunda biraz ürkekliğiniz var. Geçmiş takıntılarınızla ilgili bazı krizlerimiz var. Unutmayın ki e, birikimlerle ilgili planlayacağınız yeni yatırım, yeni oluşumlar için çok güzel fırsatlar yakalayacaksınız. E, annenizden alacak bir destek ya da kadınlardan gelecek destek sizin motivasyonunuzu arttıracak. Bir konum değişikliğiniz gündemde olabilir ve bu sizi rahatlatabilir. Hemen e, işinizle ilgili çok güzel aydınlanma, rahat erme ve yeni yolculuklar, yeni anlaşmalar sizi bekliyor. İlişkiyle ilgili güneş gibi parlayacağınız ve ruhunuza çok çok iyi gelecek bir enerjinin e, keyfini tadacaksınız. Sevgili balıklar, Şöyle bir ruhtayız. E, işle alakalı çok yoğun bir temponuz, halletmeniz gereken bir sürü işlerle ilgili bazı karışıklıklar var. Ve siz kendi içinizde artık hayatınızla alakalı noktada krizleri yönetmek ve rüyalarınız, sesleriniz, duygularınız, kimi ne düşünüyorsanız bu ara ailenizle ilgili ne düşünüyorsanız gerçeğe çıkacak bir hafta. Ee, yeni insanlarla tanışıp yeni topluluklar, yeni dostluklar ve geçmi, gizli düşmanlara ve gizli kapılara açık olmanız gerekiyor. Şans oyunları, şansla ilgili bazı kısmetleriniz var. Beklenmedik noktalarda para evreniz ve hiç ummadık sağlık probleminiz varsa da tedaviniz iyi sonuçlanacak gözüküyor. Yalanlardan sıyrılıp kendimizi bulma, esaretten çıkma dönemimiz. Aşk konusunda bakıyorum. Yeni bir bakış, yeni bir ruh size iyi gelecek. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Allah'a emanet olun.